Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sky Wars oynayacağız. Sky Wars. Demiş bugün yanımda Burak yok. Tek başıma bir el atayım dedim. Birazdan da gideceğiz. Çok atamayacağım. Çok çok bir iki el. Neyse. Başlıyor. Hiç hiç iyi değilim ben bu Skywars'ta. Yenilirsem de özür dilerim. O şansıma merdivenler gelmiyordu eskiden arkadaşlar. Bugün şansıma mı gelmiş? Ha, ve gidelim artık. Abi hangi ada bize yakın? Hiçbiri. Bir yakın olursa zaten gidecektim. Tek ben. Lan. Ne lan, 1,5 canım gitti lan. Şöyle elmamı yiyeyim. O büyük ihtimalle buraya gelecek. Bir dur. Allah değdirtti adam. Abi bu bizi alabilir bak. Gel abi. Olduğu kadar olmadığı kadar. Allah. Gel abi sen. Olduğu kadar olmadığı kadar abi. Abi sallayacağım sana. Abi sen gittin. Abi bir kişi öldürdük. İkinci kişiler nerede oğlum? Tamam. <clears throat> En iyisi ortaya gitmek. Abi öleceğim ya galiba. Abi ya. Kılıcım baltamı da alayım. Abi çok sakarım. Hadi. Tüh. Taş kılıcı var adamın da. Kendinden biriktirdim. Allah ben de o zamana kadar şöyle gideyim.
Durun şöyle team işareti yapayım. Bir takım olmuş gibi yapalım. Bir kişi daha kestim. İki players. Hadi lan bu el bizde olsun. O adam da hazır yol yapmışken. Böyle. Birisi kesin kesecek beni ya. Ah, şurada bir adam gördüm. Yemin ederim bir adam gördüm. Sen gel oğlum. Ya, okla kesmeye çalıştım adamı. Ama bu okla nah kesilir. Yok kaldı. Ölmedi de. Dur. Şuradaki chestlerde. Kartopu 9 kartopumuz var şu an. Şunu düşürebilir miyim? Arkadaşlar ben bunu keser miyim? İnşallah amin. Git abi sen oraya git. Abi git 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 git. Abi ya of. Kesemedik. Abi ya. Öf. Dur arkadaşlar, bir daha girmezse videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Çünkü arkadaşlar oyun nedense çok zor açılıyor. İnşallah açılır yani sizin. Bir el daha atabilirim oley be. Sky wars. Bir el bizde inşallah. Oyundan atmazsam. 8, 10, 11, 12 tamamdır. 15 saniye başlıyor. Bu son elimiz olsun arkadaşlar. Birazdan gideceğiz. Biliyorsunuz günde video çekmem lazım. Nedenini de söylersem okullar başlıyor. 6-5 gün kaldı galiba. Onun için sık sık video gelmesi lazım. Onun için bir video çektim. Oha lan nereye düştüm ben?
Oha lan. Oyunun bug olmasın. Yok yok, şuradan giderim ben. Hop. Tamamdır. Oha oğlum. Hiç bir bok yok. Burada bir chest var mı? İnşallah bunun içindedir hepsi. Oha lan, hiçbir şeyim yok. Lan oha. Oğlum. Bu ne lan? Oğlum ya. Oha lan. Hiçbir bokum yok. Herkes bir şey almış. İnşallah bunun içinde. Oha oğlum ya. Abi ben öleceğim, bu ne? Abi ben öleceğim ya. Hiçbir bokum yok lan. Hacker. Hacker diyorum ya. Abi bir de oynayacağım. Özür dilerim ama bir de oynayacağım. Hunger Games de çekebilirim bunda. sg.lbsg'de ben yazıyorum şifremi ama diyor ki plus login freeze diyor. Buna yorumlar kısmına yazın. Lütfen yazın. Ondan da çekeceğim. Sesim bok gibi geliyorsa, nah gibi geliyorsa özür dilerim. Çünkü sabah kalktım. Bok gibi geliyordur %100. O chest şuraya koymuşum. Koçum benim. Derdim aşkı. Canım benim. Ben öyleysem sen böyleyim. Hacker varmış. Biraz önce birisi hacker yazmıştı. Bakın hacker. Hacker bakın şurada. Şu hani noktacık var ya, hani noktacığı koymayı yapacağım. Ama o birazcık sıkıntı çıkarıyor bende o baloncuk. Niyeyse tıklayamıyorum bir şeylere. Düşünmezler değil mi ya? Ortaya gideceğim ya. <clears throat> Oha, tıt tıt diye bir telefona şey geldi. Mesaj. Osuruk sesi gibi. Kestim oğlum ben seni. Allah, onlar ikisi kapışsın. Hatta üçü.
Aa, o da onun kapısı. Aa, ben de seni yiyeyim canım. Aa! Delikten düştüm. Son bir el atacağım. Aa, bu son. Yeneceğim ya bu eli de. Oo, karnım pis gurulduyor. Oha lan. Çok açım ya. Sabah sabah kalktım, hiçbir bok da yemedim. Bok yedim. Bok yedim lan. Son bir elde bu. Son elde. %100 yenileceğim. Kötü olduğumu söylemiştim. Bunun için beni affederseniz sevinirim. Ya sesim bok gibi geliyorsa çok özür dilerim. Ama şu videolarıma like atın ya. Hiçbir kişi like atmıyor niyeyse ya. Ya böyle şey olmaz ki ya. Birazcık like. Oha lan. Hacker, hacker, hacker dedikleri bunun gibidir. İşte. Ben şunu kullanacağım ya. Allah, ben gözümün önüne bakacağım. Abi sıçtın oğlum sen. Gel gel gel, ben seni hiç görmüyorum abi. Gel, ben seni hiç görmüyorum. Oh, yenildik. Ne güzel yenildik. Neyse ama bir ele yenmiştim. Bir el daha mı atsam? Yok yok, boş ver. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese bye bye.